Halıdan bahsediyorum şu an. Mesela halınız çizgili, bu halı kesinlikle burasının hol halısı gibi ya da ya
Evet, evet.
Evet.
bilmiyorum bu mobilyalara asla
İnce yani.
Nasıl bir halı olmalıydı diyorum Emine.
olmamış.
Ben bir konuşabilir miyim arkadaşlar?
Evet, evet Emine çünkü tam halı demişti.
Düz olabilirdi mesela çünkü odan ağır bana göre.
Evet.
Hani ben de avantgard sevdiğim için. Bir de ya bu tablolar hiç olmasaydı ya da sadece yemek masasının üstünde olabilirdi.
Ben onu neden öyle koydum? Şimdi bunun tam arasına denk gelmiş ya, çukur gibi kalmış.
Anladım.
Evet.
Orasını biraz patlatsın istedim. Çok o kısım öne çıksaydı orada da ayna vardı. Aynayla ayna karşılıklı durmasın diye onu orada kullanmak istedim.
Bunun altında ne var? Kanepe mi var?
Evet, kanepem var.
Hı hı.
Siyah kanepem var onun altında.
Evet, evet.
Ya burada durması beni çok rahatsız etmedi.
Evet. Ama içindeki sim detayı, orada sim, orada perdede sim. Hani burada bir parlaklık.
Ya zaten ben sadece bu evde tabloyu beğendim ama kendi başına. Benim için bütün evi ateşe ver yak. Hani o şekilde kesinlikle bir Gaffur'un pijaması var resmen burada da.
O derece.
Ya modeli çok kötü, aşırı derecede.
Evet. <laughs> Gerçekten.
Hadi bronzluk var. Hani bunu perdeyle uyumlu, hani uyum diyorsunuz ya siz bunun aynı tonundan bulabilirdiniz.
Koltukla alakası yok.
Biz bulamıyor olabilirdik ama siz bulabilirdiniz.
Tabii ki o zevk meselesi. Sizin zevkiniz, ona diyecek bir şey yok. Herkesin zevki farklıdır. Herkes kendi evine göre yapar.
Selvicim senin üstüne daha çok uydu.
Evet.
Bence de.
Aynen.
Bir an için evi ateşe vermek istedim. Sadece tablolar, diğer ev tamam tutuşmalıydı.
Emine, avize nasıl?
Avize yani hoş da yine benim gibi senin de orada kumaşların var.
Evet.
Evet, ben o kumaşları bilerek çıkarmadım. İçinde kabloları var. Çirkin bir görüntü
Bence de.
Ben de yorum yapılmıştı çıkartmadım.
yaratacağı için çıkarmak istemedim.
Evet, o da güzel demişti ama yapılabilir demişti, popüler demişti.
Evet, güzel.
İşte kendi evinde olduğu için demiştir bence.
Hiç önemli değil.
Evet, evet.
Nasıl yorum yaparsanız yapabilirsiniz.
Yani
Ama o çok doğru yani birçok şık evlerde var.
Bence de daha doğru çünkü kablolar mesela ben de kablomu çıkarsaydım bu sefer kablolar gözüküyor orada denecekti bana.
Kesinlikle ben mesela özellikle istemiştim bir avizleme, çok beğendiğim için.
Tozlu, yani tozlu denecekti.
Halihazırda kullanılan bir detay o. Kaça aldın avizeni bir tane?
Çok uygun aldım ben aslanım. <clears throat> Normalde 2000 lira falan, 1000 liraya aldım ben o avizeyi.
Öyle mi?
Evet.
Aslanım o uygun ama hani siyah ya, kenarları gold detaylı olsaydı daha güzel
Salon takımın ne kadar?
Gold zaten Selvicim o.
olurdu bence. Siyahların olan kısımları görebiliyor musun?
O aradaki boru gold.
Gold. Evet.
Üstüne kaplanan siyah.
Onun bence daha gold olsaydı.
Siyah.
Gold siyah.
Veya onların tamamen böyle cam gibi olanları var. Hiç o detay olmayanları var. Onlar daha şık duruyor. Fiyat olarak evet birazcık daha maliyetli olabilir ama daha güzel.
Evet. Peki koltuk kanepelerini ne kadar aldın hayatım?
2,5 sene önce aldım. Ben burada oturmuyordum çünkü ilk kızımın doğumu zamanı yapmıştık.
Tamam.
Buraya geçmiştik. Toplam koltuk takımı, konsol takımı, yemek masası 30 bin liraya ya da 35 bin lira arası bir fiyat almıştım.
Sehpa dahil mi?
Sehpa dahil değil. Sehpa 2800 lira.
Hı hı. Sehpa da cam. Sehpayı beğendiniz mi?
ben 1,5 yaşında bir kızı olduğu için kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Hep parmak izi.
Daha önce almış, çocuğu yokmuş o zaman.
İşte yan kaldırabilirdi,
Heh.
Evet.
satabilirdi, başka bir şey de alabilirdi onun yerine.